Yapacak bir şey yok.
Aynen. Tasması hakikaten dediği gibi sağlam demirdi.
Banlansa ne oluyor ki 2 dakika sonra ya da
Banlansa açacak adam, banını tekrar açacak. Kaç defa banlanan insanlar oğlum bunlar.
Cihan dön de şu köpekle uğraşmayalım artık ya.
Tekrar diyorum, bunlar ban yiyip ban açtıran insanlar oğlum yani. Yani bu kadar da yüzsüz insanlar anasını satayım.
Oğlum en son gördük şeyde işte adamı sebepsiz yere banlattılar ya turnuvada.
Ver abi, hazır ver. Gireceğim sen. Öyle. Ben diyorum abi ya, var ya sağlam bir turnuva yapılsın globalde. Bak globalde alayına safe attırırız bak.
Abi bilgisayarlar bundan olmayacak ama.
Alayına safe attırırız.
Ona da ne? Türkler tarafı.
Alayına safe attırırız bak. Alayına safe attırırız.
Ona da ne? Türkler tarafı.
I'm in the Cayman Islands wildin' while I'm busting up the silence. I'm denying all vaginas who be claiming that they rhyming, bust up in it like a bando. Way too much to handle. I should let you know I know my haters really fans though. Wow, yeah. Why the hell you mad? I'm just being me. Mess around and break the bank. She might shake it on the dash. Had her screaming like a mad. Way ahead you niggas. Live your future in my past. Whip it like a flip phone. Oh, she love the bone. All you niggas big bandwagons on my shit. No, you can hop up off that. I just got my sauce back. So way up my mother loving mine.
Alayına safe attırırız bak.
I think I lost that.
Alayına safe attırırız.
Yeah, let's go.